Evet, şapkada maymun olması büyük bir modaya dönüştü. Huysuzun bile maymunu var.
Teknik olarak o goril. Normal olarak modaya uygun hareket etmem ama onu bir deneyeyim dedim. O da bırakmak istemedi.
Ve yakışıklı ekstra özel bir maymun aldı. Uluyan maymun.
Çok güzel değil mi?
Komik bilgi. Tukankun dünyanın muz başkentidir. Çok haklısın şaşkın. Nanners buraya bayılırdı. Endişelenme. Nanners'ın harika bir iş çıkarttığından eminim.
Bir muz daha al Nanners. Şimdi yakışıklı prens nerede olabilir?
Baş ağrın ilk ne zaman başladı?
Parende zamanı. Hadi hop.
Günün kraliçe sorularına geç mi kaldım acaba?
Evet, şimdi parende zamanı.
Ama benim gerçekten çok önemli bir sorum vardı.
Hadi hop, hadi hop.
Lütfen.
Ah, Şey Nanners evet diyor. Bu yüzden parendeyi erteliyoruz. Ne soracaktın?
Ben yaşlı kral Cool ama ruhum hiç mutlu değil çünkü bir tahtım yok. Lütfen tahtınızı bana verir misiniz?
Bu akıl almaz bir şey. Hemen danışmanıma sorayım. Nanners, tahtımı ona vermeli miyim? Evet mi? Emin misin? Al bakalım yaşlı Kral Cool, tadını çıkar. Haklıydın Nanners. Sonuçta bende tonlarca var.
Şapka içinde maymun olayı güzeldi. Ta ki muz marketinde muzlar bitene kadar. Hapçu!
Evet, artık muzumuz yok.
Orada muzların cennetinde tüm muzlar tükenmiş. Oy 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 oy. Orada muzların cennetinde tüm muzlar tükenmiş. Oy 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 oy. O neden ve neden?